Üç kuruşluk maaş yetmez dedim yitirdim. Üç kuruşluk maaş yetmez dedim yitirdim. Üstüne para arttırıp arsaya da yatırdım. Aman Burdur canım Burdur, sevmeyen vallahi nankördür. Gittim aşağı pazarına, ondan doldur bundan doldur. Aman Burdur canım Burdur, sevmeyen vallahi nankördür. Gittim aşağı pazarına, ondan doldur bundan doldur. Sabahından kalktım baktım hava pek güzel gibi. Sabahından kalktım baktım hava pek güzel gibi. Canın gezmek istiyorsa Isparta Antalya dibi. Aman Burdur canım Burdur, sevmeyen vallahi nankördür. Gittim aşağı pazarına, ondan doldur bundan doldur, bundan doldur. Aman Burdur canım Burdur, sevmeyen vallahi nankördür. Gittim aşağı pazarına, ondan doldur bundan doldur. Aman Burdur canım Burdur, yen vallahi nankördür. Gittim aşağı pazarına, ondan doldur bundan doldur. Aman Burdur canım Burdur, sevmeyen vallahi nankördür. Gittim aşağı pazarına, ondan doldur bundan doldur. Gittim aşağı pazarına, ondan doldur bundan doldur. Aman Burdur canım Burdur, sevmeyen vallahi nankördür. Gittim aşağı pazarına, ondan doldur bundan doldur.
Burdur'da bütün eğitim ve öğretim hayatım burada geçti, üniversite dahil. Ee, üniversiteyi bitirdikten sonra iki bin altı yılında Burdur'dan gurbetlere gittim. İşte bana bu albümün yapılması için e, söz yazdıran, beste yaptıran tamamen Burdur gurbetlik hasretidir. E, albümümüz de on beş parçadan oluşuyor. on beş candır dedik. Malum Burdur'un plakası da on beş ise. E, on beş parçalık e, albümümüzün içerisinde dört tane anonim türkü var. E, bilindik, sevilen türküler bunlar da. Yine yöremize hitap eden türkülerden. E, bu dört türkünün dışındaki on bir türkü benim bestem. E, hatta bunların altı yedi tanesi Burdur şivesiyle, yoğun bir Burdur şivesiyle yazılmış, eğlenceli, e, düğünlerde, festivallerde, bütün müzikli eğlencelerde bol bol çalınıp söylenebilecek, Burdur halkının, Burdurca konuşanların dilinin rahatlıkla dönebileceği sözler. Hatta böyle oturup e, okuyarak bile çok eğlenebilecekleri, böyle eski teyzelerin birbirleriyle atıştıkları andaki gibi böyle keyifli sözler çıktı. Tabii diyorum ya, bunları çıkartan e, gurbetlik, Burdur'a özlem. E, iki bin altıdan sonra hala ben Burdur'a geri gelmeyi düşünüyorum. O hasretle yaşıyorum. Anca bayramda, seyranda anamızın evi, elini öpmeye geliyoruz. İki gün kalıyoruz, geri dönüyoruz. E, Türküleri yaparken daha farklı konular, daha e, gündemde olan konular da seçilebilirdi. Ama ben Burdur'u tercih ettim. E, çünkü Burdur'um zaten yıllardır hadi gayret dediğimiz, hadi şimdi olacak dediğimiz bir memleket, sıkışıp kalmış bir memleket. Güzelliklerin ön plana çıkarılmasını istediğim için Burdur'a yoğunlaştım ben albümdeki türkülerde. Ee, mesela şu anda klibini çekmekte olduğumuz Burdur, Aman Burdur türküsünün sözleri: üç kuruşluk maaş yetmez dedim, yetirdim. Üstüne para arttırıp arsaya da yatırdım. Yani Burdur'da yaşamanın, geçimin ne kadar kolay olabileceğiyle başladık biz. Devamında Burdur'un